Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2022 yılında iPhone 6 hala alınıp kullanılabilir mi? Performansı nasıl? Bunun hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şu an bu benim aktif kullandığım cihaz iPhone 6. Biliyorsunuz 1 GB RAM'i var bu cihazın. Bendeki modeli 32 GB'lık model. 16'sı da var, 64'ü de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün uygulamaları kurdum ben buna. Şöyle bir isterseniz, daha önce tamir de görmedi, onu da söyleyeyim. Bir pil sağlığına bakalım. Siz de görmüş olun. Arkadaşlar cihazı ben 1200 liraya falan aldım. Herhalde şu an 1500 civarı falan bir fiyatı var. Faturalı, kutulu olarak aldım ben cihazı. Şöyle isterseniz pil sağlığına bir bakalım. Gördüğünüz gibi %82 pil sağlığı var. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar hala biliyorsunuz günümüzde cihazlar çok pahalı, telefonlar. iPhone 6 hala günlük işlerinizi görür mü? Bunun hakkında bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi cihazım gayet temiz. Şeyi falan yok. Ne derler? Çok fazla kırığı çıkığı falan yok. Temiz cihaz. Arkadaşlar teknik özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Sadece gündelik kullanılan uygulamalar hakkında yorum yapacağım. Hani gidip şimdi işte işlemcisi şu falan filan demek istemiyorum. Zaten 10 sene olmuş çıkalı cihaz. Hani eski bir cihaz ama hala şunu söyleyebilirim. Performanslı bir şekilde çalışıyor. Sadece şu var. Uygulamalara biraz geç giriyor. Hani girdikten sonra bir problem yok ama girene kadar biraz bekliyorsunuz. 5-6 saniye civarı. Tabi uygulamadan uygulamaya değişiyor. Bunun şeyle de alakası var biliyorsunuzdur. Pille de alakası var. Şu an %82 pil sağlığım. %100 olsa bir tık daha hızlı olur bu cihaz. Şöyle isterseniz ben göstereyim size, bakın Facebook'tan başlayalım. Bakın gördüğünüz gibi bunu gayet iyi açtı. Fena değil arkadaşlar. Gene iş görür. Şöyle çıkalım. Twitter'a bakalım. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir bekleme yapıyor. Ama açtıktan sonra bir problem yok. Gördüğünüz gibi. Açtıktan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bakın gayet seri. Bundan da çıkalım. Ben ya güncel uygulamalara bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir YouTube'a girelim. Onu da görün. Oyun da oynayacağım sizin için. Onu da görürsünüz. Bakın gördüğünüz gibi bir tık yani 4 saniye 5 saniye geç açıyor ama açıyor yani. Bir problem yok. Bakın gördüğünüz gibi. Ya bunun internetle alakası var. İnternet yan odada, onun için biraz şey çekiyor. Ağır çekiyor.
Dediğim gibi arkadaşlar uygulamada bir problem yok. Bu tamamen internet hızıyla alakalı şu an buraların açmaması. Hani onun harici bir şey yok. Şöyle çıkalım. Şu güncel uygulamalara bakıyorum arkadaşlar. Sahibinden falan. Bunlara gireceğim. Letgo'ya falan bakarız. Siz de görün. 4-5 saniye arkadaşlar. Çok da değil. Bu da aynı şekilde. Şöyle bir isterseniz Letgo'ya bakalım. Letgo'yu da görün. Gerçi Letgo'da benim adres falan var. Onun için açmayacağım. Ama açıyor yani, bir sorun yok. Ha şu var arkadaşlar. iPhone 6'da şöyle bir durum var. Güncelleme desteğini kestiği için Apple bazı uygulamaları düzgün açmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani şöyle diyor ki iOS 13 üzeri sürüm yükleyin diyor. Onun için kullandırtmıyor. Bunların içinde bildiğim kadarıyla Amazon var. Şu an Amazon'a giremiyoruz mesela. Amazon alışveriş sitesine giremiyorum. Şunu açıyor ama nerede o? Prime'ını kullanabiliyorsunuz ama Amazon uygulamasından alışveriş yaptırtmıyor size. Diyor ki iOS 13 üzeri bir sürüm yükleyin diyor. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir sorunu yok cihazın. Şöyle kameraları da gösterelim. Ya şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani ben ilk önce şöyle bir durum var. 16 GB cihaz almayın. Onu söyleyeyim başta size. 16 GB'dan kesinlikle uzak durun. Zaten kendi sistemin kurduğu olsun şey olsun bir WhatsApp kurarsınız yer kalmaz cihazınızda. En kötü 32 GB alın. 32'den aşağı almayın. Hani ben gündelik işte WhatsApp, Facebook, Instagram falan kullanacağım diyorsanız ya bu cihaz hala kullanılabilir, onu söyleyeyim size. İşte gerek kamerası olsun her şeyle bence dört dörtlük. Yani fazla para vermem diyorsanız cihaza, ben gündelik işlerimi kurtarayım diyorsanız bu cihaz alınır. Şöyle bir TikTok'a gireyim. Ben TikTok'ta kullanıyorum. Şöyle bir bakın, buna biraz geç giriyor, evet, bunu söyleyebilirim size. Bir 10 saniye falan sürer herhalde. Ama açtıktan sonra bir problem yok.
Hoş geldin. Adın ne?
Şöyle bir şunu kısalım, telife girmesin.
Eyvallah. Buranın savcısı benim.
Arkadaşlar açtıktan sonra bir sıkıntısı yok. Açana kadar. Bu da benim profilim. Göstereyim size. Takip etmek isterseniz TikTok hesabınız varsa takip edebilirsiniz. Bakın görünür gayet akıcı bir şekilde açıyor. Arkadaşlar video çekmenize sorun yok. Bu içerik üretebilirsiniz ama şöyle bir durum var. İşte düetler oluyor, böyle ikiye bölünüyor ya ekran. O düetlerde sıkıntı atıyor uygulamadan yani. Çok kastığı için. Bakın gördüğünüz gibi gayet seri. Hiçbir sorun yok.
İkiniz aynı anda iş var.
Gayet iyi bir şekilde açıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Dilerseniz bir oyuna gireyim bakın. Bunun daha detaylı bir incelemesini yapacağım, oyun incelemesini, ama görmeniz açısından şöyle ne indir. Şu güncel bakın PUBG. Şu oyun bilmiyorum, oynamadım daha önce. Şu oyunların hepsi güncel oyunlar. Genelde Türkiye'de bu oyunlar çok oynanıyor. Şu PUBG'ye bir girelim görün. Açıyor mu açmıyor mu? Detaylı bir inceleme yapacağım bununla alakalı. Şöyle açılış yapsın. Vallahi uzun zamandır da girmiyorum. Sırf video çekmek için kurdum ama bakalım kaç dakikada açacak oyunu. Şöyle bir kurulumunu yapsın. Daha detaylı video çekeceğim arkadaşlar. Bir açılsın oyun. En azından bir görün. Bir video daha çekeceğim bununla alakalı. Güncelleme yapıyor. Neyse, bu açana kadar bilgiler vereyim ben size. Arkadaşlar dediğim gibi en yani dandik demeyeyim de düşük seviye cihazlar bile 3000 lira 4000 liradan başlıyor arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim, ikinci el hani 6S, 7, hani en kötüsü 6 hala kullanılır. 2 sene 3 sene daha 2 sene götürür, en kötü 2 sene götürür, onu söyleyeyim size. Hani WhatsApp kurabilirsiniz yani, bir sorun olmaz. Yani dediğim gibi alabilirsiniz arkadaşlar. Günlük uygulamanızı çok rahat kaldırır. Ama dediğim gibi pil sağlığı şu an %82. Pili pek götüreceğini zannetmiyorum sizi. Bir pil değişimi yaparsanız %100 olursa pil sağlığı çok daha iyi olacaktır sizin için. Pil sağlığı sizi götürmeyecektir. %82 çok düşük. Şu an bir güncelleme sorunu yapmasını bekliyorum. Ya sadece oyuna gireceğim, göstereceğim arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Görün diye. Kurdu güncellemeyi, şöyle bir açalım. Şimdi giriyoruz, bir de açmıyormuş oyunu. Rezillik. Şöyle bir açsın. Ha şu var, PUBG için alınır mı diye sorarsanız PUBG için alınmaz tabii. Daha güncel cihazlara bakın ama hani ben gündelik Instagram, WhatsApp, Facebook, işte fotoğraf paylaşayım, video paylaşayım diyorsanız hala iş görür arkadaşlar. Çok rahat işinizi görecektir. Şöyle bir açalım. Dediğim gibi cihazla alakalı sorularınız varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Ha, oyundan düşmüş. Şimdi. Tamam arkadaşlar, ben bunu diğer videoya saklayayım. PUBG performansını ama açıyor yani, merak etmeyin. Bir video daha çekerim, orada bakarsınız. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like da gönderin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.